Artık insan
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Birlikte mini board oynayacağım. Mini board.
Sıkışıp kaldık burada. Durun durun. Galiba
Ama en korkunç bölümü oynayacağım. Tabii korku sevenleriniz var. Şimdi banyo yapacağım annem beni çağırınca. Çünkü saçımı kestirdim.
Nihayet düğüm çözüldü.
Ben bakkal çıkınca ama bayağı uzun sürdü.
Biz buna
Saçımı şu an göremiyorsun.
Hmm. Yalnız börek çok güzelmiş.
Şuraya alayım. Daha kolay bir yere aldım. Üstten bakarım.
Ben hemen dönerim. Yalnız dediğim gibi minibüs arkadaşımın emaneti. Gözünüzü seveyim bir terslik çıkmasın. Hepimiz servis aracı kurallarına dikkat edeceğiz. Sen hiç merak etme abi. O konuyla ben ilgilenirim. E tabii canım.
Tabii şey, annem beni erken çağırırsa ben de videoyu sonra çekerim.
Ne gerekiyorsa Ee, şimdi
Yani banyodan sonra.
Mustafa abi gelince pikniğe gidiyoruz. Servis aracı kurallarını diyoruz.
Şurada.
Hayri Söylesin liste yapın.
Şu. Tabii korkanlarınız var. Korkanları izlemesin ama.
Servis aracı kurallarına harfiyen uymuş oluruz.
Vallahi ben hiç korkmuyorum. Çünkü ben bunu çok oynuyorum siz. Yokken çok oynuyorum vallahi. Hiç korkmuyorum bile.
Ben daha önce hiç servis aracına binmedim. Sanki biz bindik. Sen az evvel o ile ben ilgilenirim demedin mi?
Sesini de asayım.
O lafın gelişiydi.
Siz duyun.
Hem siz de destek verdiniz. E, desteği sen biliyorsun. Malum
Şuraları ben yakıyorum hep. Neden biliyor musun? Çünkü çok görünmemeye sağlıyorlar. Ondan ee, şu üstünde yazı olanlar canavarlar başlıyor. Oh, canavar geldi. Ama görünüşü canavar gibi değil. Bakın. Bakın geliyor vuruyor. Sizi demek ki canavar demek. O yüzden canavar böyle üstünde yazı görürseniz e, başka bir yazı hemen saldırın. Az önce şu, şu bir kız geçti. O da saldırıyor. Onca da ha ha diye bir şey sesleniyor. Bu arada çek diğer şu torbaları açtıktan sonra size X P veriyor. X P'lerle de tekrar canlanma hakkı alabiliyorsunuz. Bakın şu an burada karton kedi var. Mı? Bir de bazı canavarlar evin içine girebiliyor. Yani başladığımız yere.
Bak burada var. Oh! Velet. Anladım, siz veletsiniz. Lan veletler gidin. Anladım. Oh, bir tane canavar geldi oradan. Yavaş bakayım. Gıcık seslerde. Gıcık sesler bilenler var. Tabii. Onları da bilenleriniz var. Aa! Gördü. Velet. Kapıyı kapa. Bir de canavarların üstünde yazıyor vurduktan sonra. Artık öyle yapmışlar Miniboard. Yani Miniboard'u bilenleriniz var. Bu bölümü de yükleyenleriniz var. <coughs> Bir de buraya geçtiğinizde geliyor sesler. Ölme sesi. Lan çekil. Bak kafama atarım. Seye vurdum. Normalde kılıçla vurabiliyor. Vuramıyorsunuz. Bakın. Vuruyor mu ölmüyor. Yani burada sadece hmm, elinizdeki şöyle sihirlerle vurabiliyorsunuz. Silemedim galiba. Veletler. Annem bana ölecek. Burada bir tane velet var. Sesi duyuyor. Şimdi dinleyin. Anam velet girdi. Miniboard'da bilenleriniz var. Kapadım. Kapıyı yüzüne. Velet. Ana burada. E e e. Burada burada daha görmediğiniz çok canavarlar var. Bir kere biz çok ilerlemiştik. Vallahi şey. Vallahi burada. Ama canavarların yani çok iğrenç. Aa evet, burada böyle bir canavar var. Ama öncesi bazılar vurduktan sonra ses çıkmıyor. Burada daha görmedim. Çok canavar var. Bir de bazen bir anda arkanızdan gelebiliyor ya. O korkunç oluyor. Bir de bir oda var. Bunlar buraya canavar. Ha. Kapılardan. Anam bir velet var. Velet var orada. Anam yokmuş velet. Ben onları velet dedim. Diyorum. Gel gel gel.
Arkadaşlar sesleri duyuyorsunuz. Ben de sesleri duyuyorum. Ya bu çıldırmış adam niye böyle bakıyor yukarıya? Oh. He şuraya bakıyor. Oraya bakıyor. Ee, akıllı. Akıllı. Akıllı öldürdüm. Arkadaşlar. Ee, bazen böyle durup da gidebiliyor tabi. Öyle bir sıkıntımız da var. Daha göstermedim. Çok çok korkunç bölümler var. Şuna bakın. İşte bu bakın. Ağzını açmış mal gibi. Anladım ben. Ee, bu karakter ne? Hep bana o karakteri vermesin lütfen lütfen. Bu robot karakteri de var burada görmediniz. Değişik karakterler var. Robot karakteri var. Bir de onun bir özelliği var. Böyle arabaya dönüşebiliyor. Bazıları böyle saldırma arabalarına dönüşebiliyor. Velet. Aha velet geldi. Ya benim karakter çok güzel. Bana bu karakteri var. Ama bazılar başkalarının kılıfına dönebiliyor. Burada gösteriyor. Ama benimki avcı karakteri. Böyle yüzünü çizmiş. Lan velet küçük oldu. Kesin bu hile yapmıştır. Anam bana da geldi. Ama. Yani ee, ben gidiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar envanterine bakınca altın zırhlar görünüyor. Başlayınca oraya altın zırh da geliyor. Yalnız. Ama altın zırhların sağlam olmuyor da vardı. Bir dakika arkamdan mı öldürdü beni? Arkamdan mı öldürdü lan beni? Gideceğim ben de onu öldüreceğim. Arkamdan hiç kimse öldürmemiş galiba. Bakın arkadaşlar Bardi var. Bir de buna sarılan adamı da var. Bir de vurunca böyle diye bir ses çıkıyor. O saçma. Hocam bir de salak. Gidemez.
Veletler. Veletler geliyor. Tabii arkadaşlar siz bir bölümden çıktığınızda bu peşinizde kovalayan adam da sizinle gidiyor. Sen bilmiyorsunuz için. Ama onları nasıl alıyorlar ben bilmiyorum. Benim peşimde şu an yok bir tane. Bir de arkadaşlar şuradan. Bakın şunlara. Bir de buradan başka karakter giyebiliyorsunuz böyle. Bakın. Ben bunu giyeceğim. Bu daha güzel. Arkadaşlar zaten oyunu oyna, bölümü oynamak istiyorsanız görünüş böyle. Oynamak isteyenler var. Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.